Maç önü de tahminleri kazandırır kontörleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla.
Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki Eylül Cuma ve ben Dentist. Tekrardan sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz artık Rolling serimizin son adımlarına yaklaştık. Hatta bugün son adımını çekiyoruz. Artık on dördüncü adım, yani son adımdayız. Bugün için kasamız otuz üç bin oldu. Hedefimize ben artık bu videoda ulaşacağımızı düşünüyorum. Hedefimize ulaşsak da ulaşamayıp böyle küçük miktarlar kalırsa da biz final olarak bir canlı yayın yapmak istiyoruz. Böyle gala gibi düşünebilirsiniz. Böyle hani rolling serimizi bitirdik artık, hani bunun keyfini çıkarmak açısından veya artık küçük bir miktar kaldıysa da onu tamamlamak açısından da bir canlı yayın planlayacağız. Bunun gününü de sosyal medya hesaplarımızdan bildireceğim. Bu yine burada YouTube'da topluluk kısmından da bildireceğim hangi gün saat kaçta yayın yapacağımızı. Aynı zamanda Telegram'dan takip eden arkadaşlarımız için de yayın gününü ve saatini sizlere bildireceğim ve finali bir yayın, canlı yayınla yapacağız. Video başlamadan önce tabii uyarılarımı da yapmak istiyorum. on sekiz yaşından küçük arkadaşlarımız, burası sizler için uygun değil. Lütfen sizleri dışarı alalım. Biliyorsunuz maçları beraber yorumluyoruz. Keşle beraber analiz ettiğim maçların da tüyolarını sizlere ufak ufak söylüyorum. O zaman bugün sizlere hangi karşılaşmaları analiz ettiğimizi hemen kısaca isimlerini söyleyerek geçiyorum. İlk karşılaşmamız Singapur'dan Balestier Albirex Niigata karşılaşması olacak. İkinci karşılaşmamız Finlandiya'dan H J S Akatemia Kajaani Pojat olacak. Üçüncü karşılaşmamız Musan Salama V J S karşılaşması olacak. Dördüncü karşılaşmamız Danimarka'dan Helsingør Nykøbing karşılaşması olacak. Ve son karşılaşmamız da Hollanda'dan Venlo Jong Utrecht karşılaşması olacak. Bugün sizlere Keş'le beraber isimlerini saydım. Toplamda beş karşılaşma analiz ettik ve kasamız az önce de söylediğim gibi otuz üç bin küsürlerde ama ben otuz üç bin sayacağım. O zaman bir önceki videomuzda verdiğimiz karşılaşmaları nasıl değerlendirmişiz? Hangi tercihlerimiz gelmiş, hangi tercihlerimiz gelmemiş diyeceğim ama gelmeyen hiçbir tercihimiz yok. Bütün tercihlerimiz yine tekrardan hepsi wonladı. Sadece bazılarını oran olarak alıp değerlendiremedik ama iyi oranlardan, alınabilir oranlardan değerlendirdiğimiz tercihler oldu. Şimdi onları inceleyelim sizle beraber. İlk karşılaşmamız Opava Slavia Prag B takımı karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada ev sahibinin golünü bekliyorduk ama bayağı erken geldiği için bu karşılaşmada kazanç sağlayamadık. Bir sonraki karşılaşmamızda P S V Volendam karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada ilk yarı bir buçuk üst tercihimiz vardı. İlk yarı sıfır buçuk üst. Yurt dışından takip eden arkadaşlar için ilk yarı bir üst demiştik. Ve ikinci yarısında da ilk yarı kaç kaç biterse bitsin bir gol değerlendireceğimizi söylemiştik. İlk yarısında da gol erken gelirse ilk yarı bir buçuk üst tercihini de takip edip değerlendirebilirsiniz demiştim. Evet, ilk gol erken geldi. İlk yarı sıfır buçuk üst tercihini değerlendiremedik. İlk yarı bir, bir üstü değerlendiremedik. İlk yarı bir buçuk üst tercihi alınabilecek bir oran verdi ve değerlendiren arkadaşlarımız olduysa tebrikler. İkinci yarısının golü de erken geldiği için ikinci yarısında değerlendiremedik. Bu karşılaşmaya da ilk yarı bir buçuk üst tercihini beş bin altı yüz yirmi beş ayırdık kasamızdan. Biliyorsunuz kasamız yirmi iki bin beş yüzdü.
İlk yarısına beş bin altı yüz yirmi beş ayırdık ve kasamız yirmi beş bin sekiz yüz yetmiş beş oldu. Bir sonraki karşılaşmamız İsviçre'den Brighton Rain Zürich iki karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada da ev sahibinin golünü bekliyorduk. Aslında çok güzel bir dakikada geldi. Yine alınabilir bir oranı vardı. Bunu bu karşılaşmayı da değerlendirdiyseniz tebrikler. Bu karşılaşma için ayırdığımız miktar altı bin dört yüz yetmişti. Bu karşılaşmadan sonra da kasamız yirmi dokuz bin yedi yüz elli beş oldu. Bir sonraki karşılaşmamızda Slavia Prag Teplice karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada ilk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst tercihimiz vardı. Ama goller oran vermeden geldiği için bu karşılaşmada kazanç sağlayamadık. Bir sonraki karşılaşmamız gerçekten güzel oranlarla kazanmış olduğumuz Toulouse Paris Saint-Germain karşılaşması. Bu karşılaşmada da ilk yarı gol, maç geneli bir buçuk üst tercihimiz vardı ve ilk yarı golünden çok güzel oranlarla kazandık. Bu karşılaşmaya da ayırdığımız kasa miktarı dört bin dört yüz altmıştı ve kasamız otuz üç bin üç yüz otuz üç bin dört yüz civarlarına ulaştı ve ben kasayı otuz üç bin olarak sayacağım. Evet, bugün kasamız tamı tamına otuz üç bin. Hedefimiz de sizin de bildiğiniz gibi serimizin başından beri artık hedefe son adım kaldığı için bugün artık hedefimiz elli bin ve elli bine ulaştığımız zaman duracağız arkadaşlar ve hedefimize ulaşmış olacağız. Ulaştıktan sonra da galamızı bir canlı yayınla beraber yapmayı düşünüyoruz. Biliyorsunuz biz hesaplama açısından ortalama bir oran kullanıyoruz. bir altıyı kullanıyoruz. Bazı tercihlerimiz bir elli bir elli beş bandında geldi. Bazı karşılaşmalarda da biliyorsunuz tercihler çok daha yüksek oranlardan geliyor. dört oranlardan beş oranlardan gelen tercihlerimiz oluyor. Hani belki dört beş oranlardan hani herkes almıyordur ama iki oran, iki buçuk oran, üç orandan değerlendiren arkadaşlarımız oluyor ve hani bunun S S'lerini bize Telegram hesaplarımızdan gönderiyorlar. Ama biz yine de ortalama oran olarak bir altıdan hesaplıyoruz. Bugün içinde tercihlerimiz hani hesaplama yönünden o şekilde oldu ve kasamız otuz üç bine ulaştı. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden bugün sizler için Cash'le beraber analiz etmiş olduğumuz karşılaşmalara geçebiliriz. İlk karşılaşmamız Singapur Ligi'nden Balestier Albirex Niigata karşılaşması. Bu karşılaşma on dört kırk beşte oynanacak. Bu karşılaşma içinde tercihlerimiz ilk yarı bir buçuk üst şeklinde olacak. Ama direkt ilk yarı bir buçuk üst tercihini değerlendirmeyeceğiz. Önce ilk yarı sıfır buçuk üst ve yurt dışından takip eden arkadaşlarımız ilk yarı bir üst tercihlerini takip edip değerlendirebilirler. Eğer erken bir gol gelirse ilk yarı bir buçuk üst tercihini de maçın hızına göre değerlendirebilirsiniz. Ayrıca bu karşılaşma için ilk yarısı kaç kaç biterse bitsin. Örnek veriyorum iki iki bitti. İkinci yarısı için de bir gol takip edeceğiz. Eğer iki iki bittiyse dört buçuk üst tercihini oran verirse takip edip değerlendirebiliriz. Bu karşılaşma için analizlerimiz bu şekildeydi. Bir sonraki karşılaşmamız Finlandiya Ligi'nden H J S Akatemia Karyana Pojat karşılaşması. Bu karşılaşma on sekiz otuzda oynanacak ve bu karşılaşma için tercihlerimiz de ilk tercihimizde olduğu gibi ilk yarı bir buçuk üst tercihi ama direkt ilk yarı bir buçuk üst tercihini değerlendirmeyeceğiz. İlk yarı sıfır buçuk üst tercihini ve yurt dışından takip eden arkadaşlarımız da ilk yarı bir üst tercihini takip edip değerlendirebilirler. Bu karşılaşmada da eğer erken bir gol gelirse maçın hız durumuna göre ilk yarı bir buçuk üst tercihini de takip edip değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda bu karşılaşmada ilk yarı kaç kaç biterse bitsin. Örnek veriyorum iki bir bitti. İkinci yarıda bir golünü takip edeceğiz. Yani iki bir örneği için üç buçuk üst tercihini takip edip değerlendirebiliriz. Bu karşılaşma için de analizlerimiz bu şekildeydi.
Bir sonraki karşılaşmada yine Finlandiya Ligi'nden Musan Salama V C S karşılaşması. Bu karşılaşma on dokuz çift sıfırda oynanacak ve bu karşılaşma için de tercihlerimiz ilk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst şeklinde olacak. İlk yarı sıfır buçuk üst tercihini takip edip değerlendireceğiz. Eğer ilk yarısında en az iki gol çıkarsa bu karşılaşmada ilk yarı sıfır buçuk üst tercihinden kazanmış olacağız ve maçı kenara alacağız. Daha fazla ilgilenmeyeceğiz. Eğer ilk yarısından hiç gol çıkmaz ve sıfır sıfır biterse zaten maç sonu bir buçuk üst tercihini değerlendirmiştik. Maç geneli sıfır buçuk üst tercihini ve yurt dışından takip eden arkadaşlarımız da maç sonu bir üst tercihini takip edip değerlendirebilirler. Bir sonraki karşılaşmamız da Danimarka'dan Helsingør Nykøbing karşılaşması. Bu karşılaşma yirmi çift sıfırda oynanacak ve bu karşılaşma için de tercihlerimiz ilk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst şeklinde olacak. Bu karşılaşma için ilk yarısında sıfır buçuk üst tercihini takip edip değerlendireceğiz. Eğer ilk yarısından en az iki gol çıkarsa ilk yarı sıfır buçuk üst tercihinden kazanmış olacağız ve karşılaşmayı kenara alacağız. Daha fazla ilgilenmeyeceğiz. Eğer ilk yarısından gol çıkmaz ve sıfır sıfır biterse maç sonu bir buçuk üst tercihini zaten değerlendirmiştik. Maç sonu sıfır buçuk üst ve yurt dışından takip eden arkadaşlarımız da maç sonu bir üst tercihlerini telafi için takip edip değerlendirebilirler. Ve son karşılaşmamıza geçiyoruz. Son adımımızın son karşılaşması dostlar. Artık rolling serimizin sonuna geldik ve bugün de videonun başında söylediğim gibi son adımını çekiyoruz. Rolling serimizin son adımının son karşılaşması Hollanda Ligi'nden Venlo Jong Utrecht karşılaşması. Bu karşılaşma yirmi bir sıfır sıfırda oynanacak ve bu karşılaşma için de tercihlerimiz ev sahibinin golü şeklinde olacak. Ev sahibi sıfır buçuk üst tercihini takip edip değerlendireceğiz. Eğer dakika altmış yetmiş civarında ortaya oran geldiğinde ev sahibi gol atmadıysa veya maç hala sıfır sıfır ise ortaya gol tercihini de takip edip telafi olarak değerlendirebiliriz. Bu karşılaşma için analizlerimiz bu şekildeydi. Bugün Keş'le beraber analiz etmiş olduğum beş karşılaşmayı sizlere sundum. Küçük küçük tüyolarını ve tercihleri nasıl almanız gerektiğini, hangi tercihleri takip etmeniz gerektiğini sizlere belirttim. Bu karşılaşmalar için bu tercihleri takip edip değerlendirebilirsiniz. Eminim ki hedefimiz olan elli bine bugün ulaşacağız ve galamızı bir canlı yayınla beraber sizlerle birlikte yapacağız. Bizi ilk adımdan beri destekleyen, yorumlarda kendini belli eden, videolar için bir uğraş veren, beğenip paylaşımlarda bulunan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu rolling serilerinin yeni, yeni serilerine devamlılığını istiyorsanız lütfen yorumlar bölümünde bunu belirtebilirsiniz. Bize destek olmayı unutmayın. Beni dinleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Maç önü de tahminleri kazandırır kontörleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Google Play ve App Store'da. Golradar nokta com nokta tr.